Arkası sazlıklarla kaplı eşsiz bir delta, ön kısmı ise hilal şeklinde uzanan bir plaj. Dalyan'daki İztuzu sahili Akdeniz'in en güzel köşelerinden biri. Her yıl dünyanın dört bir yanından sayısız turist ziyaret ediyor. Bu işaretli alanlarsa soyu tükenmekte olan caretta carettaların yumurtalarını bıraktığı yerler. Koruma önlemleri bu yaşlı kadın sayesinde alındı. June Haimoff 92 yaşında soylu bir İngiliz, sahildeki bu kulübede yıllarca tek başına yaşadı. Burası bugünse deniz kaplumbağalarını korumak isteyenlerin buluşma noktası. Haimoff 80'li yılların başında bir yelkenliyle bu sahile geldiğinde buraya şehirden kaçıp gelenlerin sayısı çok azmış.
One night, walking back to my hut, I saw a shape and I thought maybe that's what, and it was.
Bir gece gezmeye çıktığımda kumsalda bir gölge gördüm. Bir deniz kaplumbağası yuvasını kazıyordu.
It was a turtle.
Öylece durup onu izledim.
She was in the sand and she was beginning to make her nest.
Ve sonra hayatım değişti.
So I stayed and watched. This changed my life.
Bu deniz kaplumbağasına bir teknenin pervanesi çarpmış. Yaralı kaplumbağa hemen deniz kaplumbağası kliniğine götürülmüş. Bu klinik de hayvanseverler tarafından büyük takdir gören Kaptan June'un fikirlerinden biri. Ancak verilen tüm çabalara rağmen caretta carettalar yok olma tehdidi altında. Haimoff bundan deniz kirliliği ve artan deniz ulaşımını sorumlu tutuyor. Kaptan June'un metal çember fikri de kaplumbağaların korunması için bunun teknelere takılması gerekiyor.
This protects the turtles from injury.
Bu deniz kaplumbağalarını ağır yaralanmalardan koruyor. 3 yıl çabadan sonra sadece 40 tekne sahibinin bunu takmasını başardık.
3 years it took us to persuade 40 to take them.
Kaptan June'un artık bir teknesi yok. Dalyan'ın merkezine gidebilmek için 50 yaşındaki kaplumbağa otomobilini kullanıyor. Kurtarılan caretta carettalar hem bölgenin sembolü hem de turistler için tam bir cazibe unsuru. Haimoff bu köy evinde yaşıyor. Burası hayatının ilk yarısını geçirdiği İngiliz şatoları ve İsviçre'nin dağ evlerine benzemiyor.
Occasionally I drive
Liz Taylor iki kez evlenen ve zengin bir hayat süren Haimoff'un geçmişteki arkadaşları arasındaymış.
but mostly I only drive and I don't drive it much. But I love my funny little car. She was a nice enough person, actually, and a very good mother.
Çok nazik bir insandı. Çocuklarını çok seven bir anneydi.
She loved her children very much.
Onun da benim İsviçre'deki dağ evimin yanında evi vardı.
They had a chalet near where my chalet was in Gstaad, just up the hill.
Haimoff, ultra lüks standartlar ve tehdit altındaki deniz canlıları arasında gidip gelen hayatıyla ilgili çok sayıda kitap da yazmış.
This pen is very nice. Writes well.
En büyük başarısıysa 80'li yılların sonunda İztuzu sahilinde dev bir otel kompleksinin yapılmasını engellemek olmuş.
There you go. I could put my place. Look, there's two If not, I just need a piece of paper. And nearly everyone says, we love it the way it is, don't change it.
Bugün herkes şunu söylüyor. Bu sahil şeridini olduğu gibi koru.
So this encourages me.
Bu beni cesaretlendiriyor.
And I'm grateful and thankful that my feet landed on that sand on this beach.
İyi ki zamanında bu sahile ayak basmışım.
Haimoff her fırsatta balıkçıları ve gezi teknelerinin kaptanlarını caretta carettalara çarpmamaları konusunda uyarıyor.
Pervan koruma.
Pervane aşağıda koruma var. Var mı?
Teşekkür ederiz.
Kaptan June gönül rahatlığıyla tekneye biniyor. Binlerce yıllık kaya mezarlıkları arasında sazlıklarla uzanan Dalyan Nehri'ni geçip caretta carettaların en sevdiği plaja doğru bir yolculuk yapacak şimdi.
I can walk under ladders,
Ömrünün onlarca yılını deniz kaplumbağalarına adayan bir demir leydi o.
say hello to the old black cat, dance on cracks in the pavement, never have to worry about this and that. Little girl with a secret, can't seem to keep it to myself, a lucky girl.